Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Eray Baba lütfen dedi video aç dedi, konuşmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Onu kıramadığım için açtım bu videoyu. Yoksa benim biliyorsunuz videoyla ve sohbetle pek işim <laughs> olmaz. Neyse, bu seferki videomuzda e, neyi konuşmak istedik açıkçası? Türkiye ile Kanada'yı biraz karşılaştıralım istedik. Bu karşılaştırmayı niye yapıyoruz? Niye yapıyoruz? Çünkü bizim canım ülkemin çok daha iyi bir konumda olmasını istediğimiz için. Buraya geldiğimizden beri bazı şeyleri izlerken üzülüyoruz. Çünkü bir kere videonun başında şunu söylemek istiyorum. Aynı şeyi Eray Baba da tekrarlayacaktır. Türkiye benim canım memleketim. Canım, muhteşem. Onunla, ona olan sevgimizi, bağlılığımızı hiç kimse, hiç ama hiç kimse ee, sorgulayamaz.
Sorgulayamaz.
Kesinlikle sorgulayamaz. Bu videodaki ana fikir de söylediğimiz her türlü şey de bilin ki ülkemizin daha iyi bir geleceğe gelmesi için hem ülkemiz hem de ülkemizde yaşayan insanların aslında çok daha iyi bir yerde olmasını hak ederken acaba neden bazı şeyler için koşturuyoruz? Baktığımızda on bin kilometre ötede buz gibi bir ülkede bunlar olabiliyorsa bizim ülkemizde de neden olmasın? O yüzden yapmış olduğumuz bir e, video bu. Aynı şekilde de Kanada'ya gelmek isteyenler ya da yurt dışı hakkındaki hayatı merak edenler ya da evet onlar bizden farklı ne yapıyorlar, bizim ülkemizde de böyle bir şey yapabilir miyiz diye merak edenler için bu videoyu izlediklerinde belki akıllarında bir şey oluşacaktır. Şimdi öncelikli olarak e, buraya geldiğimizden beri gördüğümüz en önemli şey bizim ülkemizde. Bu arada sen de evet e, cümleyi söyle, öyle ben devam edeyim. Yani bu videodaki amacı ve senin aslında ülkeye bakışın, yani kendi ülkemize, Türkiye'ye bakışını hızlıca söylersen.
Evet, ben de ülkemi çok seviyorum. Daha iyi olmasını istiyorum sadece.
Hı, yani bu videoda asla bir art niyet aramayın. Ülkemizi çok seviyoruz. E, arada dilimizin yettiği kadar farklılıkları anlatıyoruz. Belki hepimiz bir örnek olur ve daha iyi bir seviyeye taşırız. Şimdi Kanada'ya geldiğimizden beri en çok gördüğümüz şey bir kere bizim ülkemizde ulaşması zor olan birçok şeye aslında ömrümüzü harcadığımız, saatlerimizi harcadığımız, ailemizden ayrı kaldığımız, tamamen hayatımızın ön planına tuttuğumuz bazı noktaların aslında burada önemsiz olduğu. Çünkü bunlara ulaşmanın kolay olduğu. Mesela bunlardan birine araba, işte bir diğerine ev, bir diğerine telefon. Yani telefon dediğimiz işte atıyorum Twitter'da da e, görüyorsunuzdur. İşte böbreğimi satacağım, iPhone'un yeni çıkanını alacağım falan. Burada öyle bir şey değil. Burada gidip lease'le, yani kiralayarak alabiliyorsun. Ya da satın almak istediğinde tabii ki korkunç bir vergisi yok. O yüzden alabiliyorsun. Yani ki genellikle insanlar burada telefonlarını finans olarak almak istemiyorlar. Yani satın almak istemiyorlar. Çünkü zaten telefonlar bir süre sonra eskiyor. Teknolojisi geri kalıyor ve o çöp oluyor. Onun yerine ben diyor telefonu kiralarım. Çok daha mantıklı. Yani o telefon aslında çok değersiz bir şey. Ama bizim ülkemizde o çok kıymetli. İşte atıyorum araba. Burada e, görebileceğiniz bütün lüks arabalara eğer kredi skorunuzda bir sorun yoksa lease, yani e, kredi çek, e, Kiralayabilirsiniz ya da finans olarak taksitle alabilirsiniz. Kaldı ki kredi skorunuz olmadığında ama cash paranız, nakit paranız olduğunda da direkt çok daha uygun bir fiyata alabilirsiniz. Hani e, Türkiye'de gördüğümüz beş milyonlar, altı milyonlar ya da on milyonluk arabalar burada anlamsız. Hatta burada bu tür şeylere çok değer bile vermiyorlar. Çok anlamlı değil yani.
Sadece bir yerden bir yere gitmek için aslında bir
Ha, bir yerden bir yere hareket etmek için kullanılan bir şey. Yani bizim bütün ömrümüzü harcadığımız şeyler aslında e, anlamsız. Atıyorum ev. Evet, burada evler çok pahalı. Yani e, mesela bu yaşadığımız evi iki artı bir bir ev satın almaya kalksan işte sekiz yüz milyon dolarla bir milyon dolar arası bir para. Ama sen bunu gidip mortgage'da alabiliyorsun. Türkiye'de de artık ev almak çok zor. Kira sistemi çok zor. Evet, bu böyle. Ama burada da pahalı olsa da burada ona ulaşabiliyorsun. Gene eğer düzgünsen, kredi skorun iyiyse, bir sıkıntın yoksa, buranın vatandaşıysan ya da işte P R'ın varsa, bu Toronto için geçerli ama Toronto'da e, yabancıya satış durduğu için, ama onun dışında Kanada'da muhtemelen alabiliyorsun. Yani e, mortgage çekiyorsun, atıyorum bu evin kirası, yani rakamlar tamamen e, doğru söylemiyorum, bin dolar ama sen mortgage çekiyorsun, işte beş yüz dolar altı yüz dolar ödeyerek o eve sahip oluyorsun. Evet, süre uzun ama baktığında evin var. Baktığında e, güzel bir ev yaşayabiliyorsun. Müstakil de alabilirsin. Bu senin gelirinle doğru orantılı. Eğer sen burada düzgün bir iş yapıyorsan, para kazanıyorsan zaten gelirin olur. Çok enteresan bir durum. Yani bizim ülkemizde eskiden gene emekli ya da bir başkası eve ulaşabiliyordu, alabiliyordu ya da emekli olduğunda ikramiyesiyle alabiliyordu. Ama şimdi son dönemde bu şey çok açıldı. Yani insanların artık eve ulaşmaları, ev almaları çok zor. Kaldı ki kiralarda bir hayli şey oldu. Üzücü bir durum. Yani insanların alım gücü burada çok daha yüksek. Lüks şeylere alım gücü yüksek. Onun dışındaki market, sıradan market. Marketler de çok yüksek. Yani biz mesela ülkemizde en basitinden bir çöp poşetinden vereceğim. İşte e, ülkede çöp poşetini onlu yirmili alıyorsun ve son dönemlerde onların da fiyatı arttı. Burada markete gidiyorsun. Costco'ya e, gittik en son mesela. altı yüzlü çöp poşeti aldık. altı yüz tane çöp poşet. Bir sene gider herhalde. İşte atıyorum etler ucuz, balık ucuz, kilo kilo alıyorsun büyük başlarda. Ve bunların içinde de lezzetliler. Çok lezzetliler. Ve burası gerçekten dünyanın bir ucu. Toprağının çok büyük bir kısmı buzulla kaplı. Ama insanlar marketlerde her şeyi alabiliyorlar.
her şeyi alabiliyorlar.
Tüm dünyadaki gıdaları alabiliyorlar. Almanın ötesinde yüksek oranda alabiliyorlar. Alım güçleri var. Yani işte zengin de alıyor, fakir de alıyor. Hani arada çok enteresan. Bu da beni çok üzüyor mesela. Ee, yani bizim ülkemizde artık marketlerden alışveriş yapmak da zor hale gelmişken, bunu burası başarmışken, bizim topraklarımız fışkırırken ve birçok ulaşım konusunda çok daha rahatken, yani jeopolitik olarak yerimiz her şeye daha yakınken Enteresan. Üzülüyorum. Bir diğeri de, bir diğer üzüldüğüm nokta ise geldiğimden beri özellikle gördüğüm ve neden bizim ülkemizde yok artık iyicene bunun yokluğunu gördüğüm şey insanların mutlu olması. Biz maalesef sanırım mutluluk konusunda biz e, ülke olarak biraz treni kaçırdık. Tahammülsüzüz, geçimsiziz, mutsuzuz. Niye bu kadar hmm, geçimsiz ve mutsuz olduk? Bu beni çok üzüyor. Çünkü biz Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşamış etnik ırkı, etnik kökeni ne olduğu önemli değil. Biz o coğrafyada yaşamış her insan olarak neydi bizim ana özelliğimiz? Yardımsever, mutlu, düşkününe yardım eden, kapısını herkese açan, misafirperver, sayabileceğimiz bütün pozitif e, sıfatlara sahiptik değil mi?
Misafirperver
Ama şimdi bunlar artık kayboldu gitti, yok oldu.
yok oluyor.
Şimdi burada bu bina inşaat halinde inşaat işçileri var. Çıkıyorsun, inşaat işçisi bana şey diyor. Have a wonderful afternoon. Yani muhteşem bir öğleden sonra diliyorum sana. Şimdi ben Türkiye'de bir inşaata gitsem inşaat ustası bana bunu der mi? Sana wonderful bir afternoon diliyorum. Yani harika bir öğleden sonra diliyorum. Adam o kadar mutsuz ki bana niye harika bir hafta sonu dilesin? Ya da atıyorum.
Ya, kasadaki her e, çalışan da nasıl, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz diye herkese hal hatır soruyor aslında.
Heh. Sonra giderken de mutlaka great day, işte harika bir gün diliyorum diyor. İşte değiş, mesela değiştirmeye gidiyoruz. O gün Eray Baba'yı hastaydım ben gidemedim. Ikea'ya gönderdim bir şeyi değiştirsin diye, iade etsin diye. O da bana söyleniyor işte ben şimdi nasıl anlatacağım, yani anlatacağım dediğim adama ne diyeceğim de iade ettireceğim. Belki biz çalıştıramadık falan. Daha ağzını açmadan hemen alıyorlar, parasını iade ediyorlar. Yani şey yok, yormuyorlar.
Yani yormuyorlar.
Mutlular, güler yüzlüler. Zaten o trafik olayını anlatmıyorum. O ışıklardaki beklemeler, kapıları açmalar, arabaların seni ta en köşeden görüp durmalar. Ya bizim ülkemizde birisi birisine yaya geçidinde yol verdiği için gelip arkadan vurup vurulmuş durum var. Ya da bir tane bir video vardı hatırlıyorsanız. Yaya geçidinde yaya yol vermediği için taksiciye ceza kesiyor polis. Takside diyor ya ben her yaya geçidin, geçidinde insanlara yol mu vereceğim? Ya yaya geçidi.
Ne yapacağım, o- ne yapacağım durup yol mu vereceğim demişti yani.
<laughs> Ne yapacağım, durup yol mu vereceğim demişti. Yani arada gerçekten uçurum var. Yani e, ben ne kadar üzücü, ne kadar üzücü. Bir diğeri de, bir diğeri de e, maalesef aslında benim ülkemde olması gereken bir diğer şey ise neden benim ülkemde olması gereken bir şey biliyor musunuz? Hani hep din, iman falan konuşuyoruz ya ve biz Türkiye Cumhuriyeti o coğrafyada biz neyiz? Biz Müslümanız. Müslüman nedir? Düşküne yardım eder.
Evet, yardımlaşmayı sever.
Yardımlaşmayı sever. İşte benim komşum açsa ben tok yatamam. Düşkününe bakmam lazım. E, genel olarak biz baktığımızda bu tür ülkelere biz ne diyoruz aslında? Kullandığımız sıfat ne?
Gevur diyoruz değil mi? Biz bunlara gevur diyoruz. Bunlar ecnebi diyoruz, gevur diyoruz.
Ecnebi diyoruz genelde.
Bunlar birbirlerine yardım etmez diyoruz. Düşkünü göstermez, yere düştü yerden kaldırmaz. Bu da hikaye. Bak bunu da kim uydurmuşsa bu da hikaye. Burada korkunç bir volunteer sistem var. Yani volunteer dediğimiz şey gönüllülük işleri. Ve gönüllü olarak çalıştığın zaman da sana e, ülkede ayrı bir statü, ayrı bir kapıların açılması, ayrı bir sosyallik katıyor. E, en basitinden mesela bir örnek söyleyeyim. Neydi o? Habitat diye bir şey var. Bir e, Habitat diye bir kurum var. Gene volunteer sistemi ve bunun da ülkenin birçok yerine yayılmış dükkanları var. Bu dükkanlarda atıyorum ben mesela bu koltuk takımını aldım, sıkıldım. Yenisine geçmek istiyorum. Ben götürüyorum bu koltuk takımını o e, store'a, dükkana veriyorum, bağışlıyorum.
Bağışlıyor.
Onlar da teşekkür belgesi veriyorlar ve o store'da alıyorlar. E, atıyorum on dolar, yirmi dolar diye o store'da satmaya başlıyor. Sonra o store'dan gidip sen düşkün olan kişi de gelip alıyor. Sadece düşkün de almıyor bu arada. Yani benim ben de gidip alabilirim. Düşkün olmayan da gidip alır.
Sonuçta değer katıyor ekonomiye.
Değer katıyor ama oraya fakir de gidip alabiliyor. Oradan da gelen gelir gene Habitat'ın içinde e, düşkünlerin evinin renovasyonu yani e, ne e, tadilatı için ya da başka bir tekrar yapılması için kullanılıyor.
Tekrar tekrar yapılması için
Bunu daha çok çoğaltabilirim. Atıyorum kanser hastaları için aynı şekilde volunteer'da onları mutlu ediyorlar. Kanser çocukların, kanserli çocukları için. Düşünebileceğiniz sistemin içinde her noktada bu var. Mesela işte e, şey derler. Aa aç kaldın yemek vermiyorsun. Hayır, food bank diye food bankler var. İnsanlar, homeless'lar ya da evsizler ya da düşkünler gidiyorlar orada. Ben kaç defa gördüm arabalarıyla bu sıra bekliyorlar.
sıra bekliyorlar. Hı hı.
Gıdalarını alıyorlar, çıkıyorlar ve çok sık aralıklarla da bu food bankler var. Evet, bir tutturdukları bu homeless olayı bu ama ekonominin kötü olduğu için değil aslında ya da devletin sosyal devlet olduğu için değil. Adamların tercihi bu. Homeless'lar yani yok onlara bir şekilde dokunamıyorsun bile aslında hukuki olarak. Yani bizim ülkemizde olsa tokatlarlar herhalde. Burada onlar da saygı görüyor. Asla kötü laf yemiyorlar, dışlanmıyorlar ama
Ama bazı iş bulamayanlar da olabilir ya. Yani aralarında sadece şey değil.
ama çoğu şey içiyor ya.
Hı hı.
İçtiği için kafa Kafa uçmuş gitmiş bir şekilde e, sistemden çıkmış.
Evet, onu içen de var, o da var.
Aslında evet homeless'la iş bulamadı. Şimdi benim yazdığım kağıtlarım var. Kağıtlarımdakiler bir tanesi de bu. Şimdi Şimdi şöyle bir şey var. Diyeceksin ki arkadaşım e, bazen bazen gelen e, işte Türkler de olsun ya da yabancılar da olsun bazı ülkeleri kötülüyorlar ve yanlış bilgiler verebiliyorlar. Evet, bir ülkeyi kim kötüler? Ben sana söyleyeyim. E, parasız bir şekilde geliyorsan, Ve mutlaka iş bulman gerekiyor ve bunu yapamıyorsan zora düşersin. Yani maalesef ki kapitalizm var bütün dünyada. Bu senin ülkende de geçerli. Ülkende bir şekilde kapatırsın. Çünkü eşin vardır, dostun vardır, anan vardır, baban vardır. Birinin evinde kalırsın, bir şey yaparsın, idare edersin. Ama paran yoksa dünyanın hiçbir yerinde mutlu olamazsın. Buradaki artı benim ülkemde de atıyorum. Yani benim dediğim parası olan insan için. Parası olan adamın ülkede de parası var. Burada da parası var. Ama burada değer görüyor. Mutlu, mesut, trafikte başına bir şey gelmeyecek ya da sokakta başına bir şey gelmeyecek güler yüzlü insanlarla beraber olmak var. Bir de sinirli, asabi, stres dolu insanlarla beraber olmak var. Anlatabiliyor muyum onu dediğimi? Yani işin özü ta bundan yıllar yıllar, yüzyıllar evvel Nasrettin Hoca bile ne demiş? Ye kürküm ye demiş. Yani bu, bu değişmeyen kanun. Yani bu bugünün kanunu değil ki. Kürkün varsa yersin, paran varsa birçok kapı sana açılır, birçok özgürlük ve rahatlık gelir. Benim söylemek istediğim, benim harika coğrafyamda bu kadar misafirperver, bu kadar mutlu insanlarımız varken nasıl oluyor da insanlarımız dejenere olup bu kadar sinirli, bu kadar geçimsiz, bu kadar birbirine tahammülsüz hale geliyor? E, tarım ülkesi olmamıza rağmen bu kadar ürün, ürünlerimize ulaşamıyoruz. Bu kadar yüksek pahalı. Hayvancılığın bizim için Erzurum ovalarının, Erzurum yaylalarının daha doğrusu işte Ordu'nun, Karadeniz'in full hayvancılık olduğu bir ülkede nasıl oluyor da etin bu kadar pahalı olduğu? Burada et yirmi üç ile çarpacaksınız. Walmart'ta en son altı dolardı. Ben Costco'dan sekiz dolara aldım.
Bir şey söyleyeyim. Geçen gün babam mercimek almış, Kanada mercimeği.
Kanada mercimeği. Belki de mercimeğin tohumu zamanında.
Yani bilmem ne geliyor, Meksika'dan gidiyor.
E, artı bunlar gelirken tabii ki vergileri de çok yüksek olduğu için ülkeye giriş de çok fiyatı artıyor.
Yani ülkemizdeki şeyler.
İşin özü yani e, nasıl düzelir bilmiyorum ama ülkemizde gerçekten birbirimizi sevmemiz, Müslümanlık adına da birbirimize yardım edecek şekilde eğer bunu dine bağlıyorsak bunun gerekliliğini de yapmamız gerekiyor. Konuyu toparlayacak olursam internette falan birçok yerde duyuyorsunuzdur. İşte gittim şöyle oldu, beş para etmez ülke bilmem ne, işte bulamadım döndüm de falan da fistan da yüz bin tane şey söylerler. Arkadaşlar burası babanızın memleketi değil. Öyle merhaba ben geldim hadi sana iş açacağız diye bir şey yok. Kaldı ki burada da gerçekten bir ekonomik olarak bir daralma varmış. Çünkü pandemi sonrası birçok ülkede aslında ekonomik olarak daralma var. Bir de kaldı ki bu arkadaşlar bir sürü göçmen möçmen bilmem ne alıyorlar. Onu da durdurmuşlar galiba. Bu etrafındaki insanlardan duyduğum bilgiler. Burada yaşayanlar ve sonradan gelenlerle. İş bulma konusunda kendinize güveniyorsanız gelin. E, paranız varsa gelin. Eğer işiniz var, paranız var, bu noktada bir sıkıntınız yoksa ülke harika. Eğer birisi bu ülkenin insanlarını, sistemi, mutsuzluğunu, gıdasını, onu bunu eleştiriyorsa bilin ki, bilin ki sisteme dahil olmamıştır. Yani iş bulamamıştır. Ya da burada geçinmek için parası yoktur. Yani dediğim gibi evet mevsim, kış çok uzun. Toronto'da bu sene e, kış çok sert geçmedi. Biz daha yumuşak yaşadık. Ama Kanada yani buzullar ülkesi. Benim de Kanada'ya gelmek gibi hayatta böyle bir planım yoktu.
Kader, kader diyelim yani, bir şekilde gelmek zorunda kaldık. Ama o dışarıdan anlatılan ve herkesin tukaka dediği de değil, günahını da almayalım. Ama onun dışında da e, bizim ülkemiz çok daha iyi olabilir. Çünkü bizim insanımızın da potansiyeli daha iyiydi. Toprağı da daha iyiydi, tarihi de daha iyiydi, e, işte e, turizmi de daha iyiydi, her şey daha iyiydi. Yani böyle biz darphane gibi para basıp herkes böyle öpücüklerle gezmesi gereken bir ülke olmamız lazımdı. Maalesef olamadık. Buna üzülüyorum. Ben gerçek bir karşılaştırma yaptım. Tarafsız bir karşılaştırma yaptım. Umarım, umarım çok yakın bir zamanda şöyle bir video da çekerim. Benim ülkem işte para konusunda çözmüş olayı. İnsanlar birbirlerini acayip derecede seviyorlar. Hiç huzursuzluk kalmamış. Her şey bolluk berekete dönmüş. Kanada hmm, herkes mutlu.
Herkes mutlu.
Kanada hmm, iğrenç. Hani emekliler de mutlu, işçiler de mutlu, öğretmenler de atanmış, o da yapılmış, her şey yapılmış. Hiçbir sorunum yok. Oo Deniz, Kanada iğrenç videosu çekmek isterim. Her şeyin en güzeli benim ülkeme, benim insanıma inşallah. Ee, ben Kanada'yı düşünen ya da yurt dışını düşünen, bu arada Amerika Kanada'dan çok daha güzelmiş. Amerika'dan gelenler öyle söylüyorlar. Çok daha bolluk bereketmiş. Hiç gitmedim Amerika'ya, bilmiyorum yani. Orası daha güzelmiş. Ee, bilmiyorum. Böyle bir durum. Umarım dediğim gibi çok daha güzel, ülkem için çok daha güzel bir video çekerim. Aradaki farkı e, duymak, görmek isteyenler için biz bu videoyu çektik. Eray Baba gene yoğun bir şekilde konuştu. İşin özü, konuyu topladığımızda Eray Baba'nın gene yoğun bir konuşması oldu. Gördüğünüz gibi gerçekten YouTube videolarında olmazsa olmazım canım kocacığım.
Konu mankeni.
<laughs> Hayır, sen olmasan ben bu videoyu çekemem.
<laughs> İşte yani.
Çekemem yani, olmaz.
Bir sebebim sadece.
<laughs> Hayır, sen olmadan olmaz. Sen beni tasdikleyen insansın. Sen benim desteğimsin. Neyse, işin özü dediğim gibi Kanada'yı merak edenler ya da yurt dışındaki ana fikri merak edenler bu videoyu izleyebilirler. Ee, devamı gelecek videolarımızın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs>